Çankırı'nın gastronomi zenginliğine yeni bir değer daha ekleniyor. Kıymaz Pide Kebap, Çankırı Vali Pidesi adıyla şehre özgü yeni bir lezzeti tanıtmak için kolları sıvadı. Hem Çankırı mutfağının çeşitliliğini arttırmayı hem de kendi gastronomi turizmini öne çıkarmayı hedefleyen bu proje kısa sürede büyük ilgi gördü. Biz de bu özel pidenin hikayesini, hazırlanışını ve tanıtım sürecini öğrenmek için Kıymaz Pide Kebap'ta Arif Kıymaz ile beraberiz. Çankırı Vali Pidesi'nin ortaya çıkış hikayesi nedir?
Çankırı Vali Pidesi'nin ortaya çıkış sebebi, Çankırı önceden vali kebabı yapardık uzun yıllar önce. Tabii şimdi de vali pide tepsimiz neden olmasını istedik. Vali pidesi tabii o da bir çok çeşitli pidelerimizden oluşur. Yani 4 kişilik, 5 kişilik, 10 kişilik, 15 kişilik. Yani bizde aşağı yukarı 40 çeşit pide çeşidimiz var. Onların hepsini bir araya getirdik.
Diğer pidelerden farklı kılan özellikleri nedir Çankırı Vali Pidesi'ni?
Çankırı Vali Pidesi'nin tabii diğer pidelerden özellikleri bütün tatların müşteriye hepsini sunmamız.
Vali Pidesi isminin verilmesinde nasıl bir düşünce vardı? Bu ismi verirken neler düşündünüz, neler hissettiniz?
Şimdi ben yeniliği seviyorum. Müşterime güzel ürünler sunduğum zaman ben çok hoşuma gidiyor. İşimi çok seviyorum. Onun için her gün yeni bir ürün çıkartıyorum, araştırıyorum. O da benim hoşuma gidiyor. Müşterim mutlu olduğu zaman ben de tabii çok mutlu oluyorum.
Vali pidesini diğer pidelerden farklı kılan özelliklerini mesela içinde neler var, nelerden yapılıyor? Çankırı'daki diğer yöresel lezzetlere göre farkları tam nelerdir?
Biz dana ve erkek çalışıyoruz. Çankırı pidemiz var içerisinde. Özellikle bizim favori pidemiz Çankırı pidesi, karışık pidemiz, kuşbaşılı kaşarlı pidemiz, kuşbaşılı pidemiz, ıspanaklımız, mantarlımız, patateslimiz, patlıcanlımız. Yani daha sayamayacağım 40 çeşit pidemiz var. Bunların toplam karışımını yapıyoruz.
Çankırıhaber.net.